Donmuştu, pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Yeme oğlum dilini. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Aferin, böyle elleri göstereceğiz. Bir daha başlıyoruz. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Al, yeme oğlum dilini. İçeriye pır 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 ötsün diye pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Aferin. Şimdi sen söyleyeceksin. Hadi başla. E, hadi. Bir, iki, üç. Aa, aşk olsun ama girişi yap. Hı, hı. Anlat. Ama sen de çok nazlısın ha. Bu müzisyenler hep nazlı mı olur? Canım benim. Zıpla çocuğum. Bak şöyle zıplarken balık gibi çekelim seni. Zıpla yavrum. Kollar, ay- ayaklar. Evet. Ayakları kaldırıyoruz. Evet. Zıpla. Hop. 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 Bir, iki. Tatlı. Tatlı.